Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuzun konusu yedinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlık amacıyla örnek bir yazılı sınavın sorularının çözümü olacak. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ihmal etmeyin diyorum ve fazla da sözü uzatmadan direkt soruların çözümüne geçiyorum. Birinci bölümde complete the dialogue with the words in the box diyor. Diyaloğu kutunun içerisindeki kelimelerden uygun olanlarıyla doldurun. yirmi puan değerinde bir bölüm. Sergio ile Mom annesi konuşuyorlar. Sergio şöyle diyor. Mom, anneciğim, can you help me for minutes? Bana yardımcı olabilir misin? Yukarıdan buraya uygun düşecek ifade nedir? For five minutes, bir beş dakika bana yardımcı olabilir misin? I need to, benim gerekiyor. Take bag for lunch. Aa, evet, öğle yemeği için çanta almam gerekiyor. Take with me, yanımda tomorrow. E nasıl çanta alacak? A bag, bir çanta alması gerekecek. Buraya da a yazacağız. A bag, bir çanta. Şöyle e, ifadeleri belki diyorum ki ne yapabiliriz? Kalınlaştırıp renklendirebiliriz. Sizin de rahat takip etmeniz açısından şöyle. Peki, tamam. Take a bag. Ayırayım böyle. Is there bread? Şimdi bakın burada yapılması gereken şu. Ekmek var mı? E, sayılabilen isimler ve sayılamayan isimler olarak isimler İngilizce'de ikiye ayrılıyor. Sayılabilen isimlerin sonunda çoğul olursa S takısı görürsünüz. Ekmek sayılamayan bir isimdir. Sayılamayan isimlerin önünde a ya da an bir ifadesi kullanılmaz. Çünkü sayılamıyorlar. Sorularda arkadaşlar eğer sayılamıyorsa a, an kullanamayacağız. Sorularda any'i kullanacağız. Olumsuzda any kullanacağız. Olumlu cümlede bir miktar anlamında some kullanacağız. Dolayısıyla burada is there any bread, hiç ekmek var mı diye soracak. Annesi cevap veriyor. Yes, there is. Evet var. There is bread. Bakın soruda ve olumsuzda any, olumluda some kullanacağız demiştik sayılabilenler için. Yes, there is some bread. Evet, biraz ekmek var dedi. Bunları da şöyle yapalım. Evet, there is some bread. Biraz ekmek var. Awesome, müthiş. Ham and salad sandwiches diyor ki köfte ve salata sandviçi istiyorum. Ham köfte anlamında. Şimdi e, no sorry, üzgünüm demiş annesi. There isn't ham. Et arkadaşlar sayılamıyor kabul edilir. Dolayısıyla bakın S takısı yok sonunda. Dolayısıyla burada there isn't any ifadesine yer vereceğiz. Hiç köfte yok any. Hamburgerdeki o ham işte bu ham'dir arkadaşlar. But you can have, ama sen alabilirsin. Ne alabilirsin? Cheese and salad in your sandwiches. Yani sandviçlerin içerisine biraz peynir ve salata alabilirsin. Burada da biraz anlamında some'ı kullanacağız. Olumlu cümle.
Şöyle bunu da renklendirelim ve kalınlaştıralım. Tamam. Okey, tamam diyor Sergio. Is there orange I can take? Alabileceğim. Ee, bakın burada çoğul yapmamış. Orange'ın sonuna, yani portakal sayılabiliyor. Çoğul olsaydı S takısı olurdu. Demek ki alabileceğim bir portakal var mı diyecek. Eğer isimler ünlü sesle başlıyorsa, burada O ile başlıyor. O zaman önüne bir anlamında E değil de an getiriyoruz. Is there an orange? Annesi de hmm dedi, düşündü. There isn't fruit. Fruit genel anlamda meyve demek. Şimdi bu meyve genel anlamda meyve kelimesi sayılamıyor, kabul ediyor. Dolayısıyla hiç meyve yok diyecek. Evet, Sergio'da yıkımlar devam ediyor. Önce ham yoktu. Şimdi ne yok? Meyve yok. There is var diyor annesi. Only sadece elma var diyecek. Elma da sayılabiliyor ama sonunda S takısı yok. Demek ki bir elma var diyecek. O yüzden buna da an getireceğiz. Çünkü elma da okunurken E ile başlıyor. Apple. Dolayısıyla bir derken E değil an kullanacağız. And şimdi banana'ya geldik ve bir de muz var diyecek. Muz da sayılabiliyor. Sonunda S takısı yok. Demek ki burada bir demesi gerekiyor. O yüzden ama ünsüzle başladığı için önüne ne getiriyorum? A getiriyorum. Evet, birinci bölümü tamamlıyoruz. Sergio e, ne diyor? Okey, tamam, thanks mom, teşekkür ederim anneciğim dedi. İkiye bakıyoruz. Complete the sentences, cümleleri tamamlayın with the adjectives in parentheses, parantez içerisindeki sıfatlarla. Şimdi burada önemli olan şu: use comparatives and superlatives diyor. Comparative dahalı sıfatlardır. E, superlative de enli sıfatlardır. İki şey birbiriyle karşılaştırılırsa e, bunu dahalı comparative sıfatla tamamlıyoruz. Eğer bir yerdeki en bir şeyden bahsediyorsak o zaman da süperlatif kullanacağız. I think sanırım diyor, this is beautiful park in the city. Bakın bu parkla o parkı karşılaştırmıyoruz. Bu şehirdeki güzel park dediğine göre en güzel park demesi gerekiyor. Şimdi sıfatlarda tek heceli ve çok heceli diye ikiye ayrılıyorlar. Beautiful üç hamlede çıkıyor ağzımdan. Çok heceli bir sıfat. Çok heceli sıfatları dahalı yapar, e, enli yaparken en diyeceğiz. Çünkü en güzel park, önüne önce the sonra da most getiriyoruz. The most beautiful park in the city, şehirdeki en güzel park dedik. İkinci cümlede the city of Omaha, Omaha şehri diyor, is'dir, small, küçük, Atlanta. Bakın Omaha ve Atlanta iki farklı şehir, iki şehir birbiriyle karşılaştırıyor. O zaman daha küçüktür dememiz gerekiyor. Small tek heceli bir sıfattır. Tek heceli sıfatları dahalı yaparken sonuna er getiriyoruz ve smaller diyoruz.
Üçe bakıyorum. The old market, eski pazar, is one of bir tanesidir. Good things to see in the city. Şehirde görmek için diyor. Şimdi şehirde diyor bakın, eski pazar yeni pazar demiyor. O zaman en iyi şeylerden bir tanesidir diyecek. Good iyi demektir. En iyi derken bu düzensiz bir sıfattır. Kurala uymaz. Sonuna herhangi bir ek getirmiyoruz. Kelime tamamen değişiyor ve best diyoruz. One of the, the zaten önünde vardı. Dolayısıyla the'yi tekrar yazmıyorum. Best things to see in the city, şehirde görülebilecek en iyi şeylerdendir. Exercising in the sports center, e, centers. Şöyle center ayrı yazılması, yazılması gerekiyor. Orayı bir düzeltelim. Evet. Spor merkezinde egzersiz yapmak is, dir diyor. Expensive pahalı, pahalıdır. Running in the park, parkta koşmaktan. Şimdi burada iki aktivite birbiriyle karşılaştırılıyor. Bunlardan bir tanesi nedir? Spor merkezinde egzersiz yapmak, diğeri ise parkta koşmak. Dolayısıyla daha pahalıdır diyeceğiz spor merkezinde spor yapmak. Expensive çok heceli bir sıfat olduğu için more getireceğiz önüne daha derken more expensive daha pahalıdır diyorum. Ve arkadaşlar son soruya geldik bu bölümdeki. Because of the festival, festival yüzünden May, Mayıs diyor. Busy, yoğun, meşgul zaman, time zamandır. Of year, yılın, in our city, bizim şehrimizde. Bizim şehrimizde yılın en yoğun zamanıdır diyecek. Busy sıfatı enli yapılacak, en yoğun. Arkadaşlar önüne the getirmemiz gerekiyor. The'yi hemen getiriyoruz. The. Busy sonuna est en eki alır tek heceli olduğu için ama bunu da y'yi düşürüp yerine bir kaynaştırma harfi ekleyerek yapacağız ve the busiest diyeceğiz. En yoğun zamanıdır. The busiest time. Bu bölümü de tamamladık. Şimdi devam ediyoruz ve üçüncü bölümdeyiz. Find the jobs, meslekleri bulun. According to the description, tarife, tanıma göre. Engineer, mühendis, şef, şef, e, journalist tabii şef burada şey anlamında yani e, yemek yapan insan, master chef'ten aklımıza gelsin. E, aşçı, journalist, gazeteci, hairstylist, e, saç tasarımcısı ya da kuaför gibi düşünebilirsiniz. Nurse de hemşire. I cut and color people's hair. Ben insanların saçını keserim ve şekil veririm diyor. Tabii burada olması gereken nedir? Hair stylist diyoruz. Hair stylist. I look after. Look after bakmak demek. E, people insanlara bakarım in the hospital hastanelerde. Bunu da arkadaşlar nurse diyeceğiz. Hemşire. I cook food in a restaurant. Ben bir restoranda yemek pişiririm. Bunu kim yapar? Şef yapar. Evet. Şef dedik. I design roads and bridges. Ben yolları ve köprüleri tasarlarım. Bunu yapan da engineer yani mühendistir. Ve arkadaşlar beşinci cümlede I report news stories. Ben diyor haber hikayeleri aktarırım. Bunu yapan da journalist yani gazetecidir diyoruz.
Dördüncü bölümdeyiz. Cümleleri going to ile tamamlayın ve diyor fiille, parantez içerisindeki fiille. Şimdi going to ecek acak demek. Fiilin önüne bunu getirdiğimiz zaman, örneğin yapmak fiilin önüne getirdiğimiz zaman yapacak anlamını veriyor ve geniş zaman oluyor. Yalnız bu be going to'dur. Özneye göre bir de be koyacağız. Yani am, is ya da are koyacağız going to'nun önüne. Tyler do an apprenticeship. Apprenticeship çıraklık e, anlamında. E, şimdi Tyler ne yapacak? E, şey şöyle apprenticeship bir de staj anlamına da geliyor. Dolayısıyla Tyler tekil olduğu için am, is, are'dan üçüncü tekil şahıs olduğu için is'i alacağız. Tyler is going to do diyeceğiz. Yapacağız. Going to do. Evet. Ryan and Jessica graduate, mezun olmak, from high school. Liseden mezun olacaklar next year. Önümüzdeki sene. Bunlar çoğul olduğu için be'miz burada are olacak. Are going to diyeceğiz. Are going to graduate, mezun olacaklar. Üçe bakıyoruz. I listen to music this afternoon. Ben bu öğleden sonra müzik dinleyeceğim. I ile kullandığımız to be fiili versiyonu am'dir. I am going to listen diyor. I am going to listen. Evet. To music. Bu öğleden sonra müzik dinleyeceğim. We not go to the movies tonight. Biz bu gece sinemaya gitmeyeceğiz. Ha şimdi we ile çoğul bir özne are kullanıyoruz ama not dediği için aren't şeklinde olumsuz yapacağız. We aren't going to diyeceğiz. Going to biz go. Bu going to ecek acak ikinci go gitmek anlamında fiilimiz. We aren't going to go. Gitmeyeceğiz. Sofia not talk to Bruno later. Sofia konuşmayacak diyor Bruno ile daha sonra. Sofia üçüncü tekil kişi. O yüzden olumsuz olacağı için is'i isn't yapıyorum. Isn't going to diyorum. E, fiilimiz de orada neydi? Konuşmak. Isn't going to talk to Bruno later. Daha sonra Bruno ile konuşmayacak. Beşinci bölüme geldik. Choose the correct alternatives. E, doğru olan alternatifi çizin, e, seçin diyor. Şimdi burada arkadaşlar kullandığımız ifadeler bu who'lar, which'ler ki o yapmaya yararlar anlamı. Kendinden önce gelen insanı tanımlayan bir söz öbeği başlatırlar. Sıfat cümleciği. A chef is a person. Şef bir kişidir. Ki o diyeceğiz. Work with food, yiyeceklerle çalışır. İnsan person kişi, insanları tanımlarken who kullanıyoruz. Math is a subject, matematik bir konudur. Şimdi konudur. Adı üstünde insan değildir. O yüzden who ile tanımlayamayız. That ile tanımlayacağız. That I like, ki onu ben severim. I want a job, ben bir iş istiyorum. Is well paid, iyi ücreti olan. E, insanları who ile tanımlıyoruz ama biz burada işten bahsettiğimiz için bunu da that ile tanımlayacağız. That is well paid, ki o iş iyi ücretlidir. Daha düzgün ifade etmek isterseniz ücreti iyi olan bir iş istiyorum. Is a nurse someone, hemşire bir kişi midir? Works in a hospital, o, ki o hastanede çalışır. Kişi olduğu için bunu who ile tanımlayacağız, canlı olduğu için.
This is the book, bu kitap. We are going to study. Bizim çalışacağımız e, kişi olmadığı için who'yla değil, kitap cansız olduğu için bunu that'le tanımlayacağız. That we are going to study. Altıncı bölüme geçiyoruz. Cümleleri tamamlayın. Infinitive or gerund form of the verbs. Verilen fiillerin infinitive ya da gerund şekli parantez içerisinde. Arkadaşlar, infinitive demek şu demek. Fiilin önüne to koyarsanız bu infinitive olur. Fiilin sonuna ing eki eklerseniz bu da ing gerund olur. Şimdi do you want, ister misin? Be olmak, a builder. Bir inşaatçı olmak ister misin? Want fiilinden sonra ikinci bir fiil getireceksek bunu mutlaka to ile yapıyoruz. Dolayısıyla to be diyeceğiz. Yani biz boşluktan önceki fiile bakıyoruz. We don't mind, aldırmıyorum, önemsemiyorum. Listen to your music. Senin müziğini dinlemeyi önemsemiyorum. Ya da dinlesem de olur, dinlemesem de olur. Don't mind'dan sonra fiil geliyorsa o fiilin sonuna ing getirmek gerekir. O yüzden listening yapacağız. Yani burada kararı don't mind ifadesi veriyor. I hope, umarım, finish bitirmek, my homework tonight, ödevimi bu gece bitirmeyi umuyorum. Hope'tan sonra to ve fiil getiriyoruz. I hope to finish, bitirmeyi umuyorum. Do you offer, sen teklif ediyor musun? Help other people, diğer insanlara yardım etmeyi. Offer'dan sonra da to infinitive getiriyoruz. Do you offer to help, yardım etmeyi. Katie enjoys, enjoy'dan sonra arkadaşlar fiilin sonuna ing getiriyoruz. Inventor mucit demek, icat yapan kişi. Being an inventor diyeceğiz. Dolayısıyla şöyle being'in sonuna ing getiriyoruz. Bu da enjoy'dan dolayı. yediye bakıyoruz arkadaşlar. yedi de diyor ki complete the definitions, tanımları tamamlayın. With the words in the box, kutudaki e, nelerle tanımlayın? Kelimelerle. Volcano, volkan, desert, çöl, valley, vadi, island, ada, rocks, kayalıklar. A is a very hot dry place, çok sıcak ve kuru bir yerdir. Çok sıcak ve kuru olan yer desert yani çöldür diyoruz. Is an area of land, bir diyor e, arazi parçasıdır. With water all around it, etrafında yani bir kara parçası, land kara anlamına da gelir. Her yer, her tarafı suyla çevrili. Bu da arkadaşlar island yani adadır diyoruz. Is a mountain, bir dağdır, which sometimes sends uh, out o şöyle which sometimes sends out fire, ki bu dağ bazen ateş e, gönderir. Or very hot ya da çok sıcak bir şeyler gönderir. Şimdi bu tabii yani e, sonuçta dağ olan çok sıcak ateş ya da bir şeyler gönderen şey ne olacak arkadaşlar? E, bir volkan olacak. Dolayısıyla bunu a volcano diyeceğiz. E, efendime söyleyeyim. E, is a mountain which sometimes sends. Evet, şunu şöyle yapalım da bunun altının çizili olduğu belli olsun. Evet, ya da çok sıcak neler gönderir volkan? İşte çok sıcak kayalar gönderir. Rocks yazacağız buraya da.
Ve A is an area bir bölgedir. Between two mountains or hills, iki dağ ya da tepenin arasındaki bölgede vadidir. Yani valley'dir diyoruz. Valley. Ve arkadaşlar will won't'a geldik. Will ve won't. Will ecek acak demektir bu da. Bunun olumsuzu da won't'la yapılır. Bunun going to'dan farkı nedir derseniz e, efendime söyleyeyim going to planlanmış eylemler için anlatılır. Ecek acak anlamında kullanılır. Will won't ise anlık karar vermeler ya da e, bir delile dayanmayan kişisel tahminler için. It is a hot day, sıcak bir gün. The ocean not be cold. Okyanus ne olmayacak e, diyoruz? Soğuk olmayacak. Şimdi not koyduğu için oraya the ocean diyeceğim. The ocean, okyanus, ocean. Will'i olumsuz yaparken won't şekline dönüyor. Won't be cold diyorum. We have a test tomorrow. Yarın bizim bir sınavımız var. It not be easy. O kolay olmamak diyor. O zaman it won't be easy diyeceğim. Kolay olmayacak. İnşallah sizinki kolay olur. Seattle is a, Seattle is a very interesting city. Seattle çok ilginç bir şehirdir. Dolayısıyla orada sevmek var. You will like it. Burada cümleyi olumlu yapacağız. You will like it. Sen onu seveceksin diyor. Tahminini söylüyor. The hill isn't very high. Tepe çok yüksek değil. Çok yüksek değilse o diyor climb tırmanmak ona kolaylıkla easily diyecek. Düzeltelim onu da. Dolayısıyla he will diyeceğiz. He will climb it, climb it, it easily. Ona kolaylıkla tırmanacak. It never rains at this time of year. Yılın bu zamanında hiçbir zaman ne olmaz? Yağmur yağmaz. E senin o zaman need ihtiyaç duymak bir şemsiyeye ihtiyacın olmayacak. Dolayısıyla not vermiş orada. Bunu won't şeklinde olumsuz yapacağız. You won't need an umbrella. Senin bir şemsiyeye you won't need an umbrella diyorum. Şemsiyeye ihtiyacın olmayacak diyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. İnşallah hepiniz yüz, mümkünse hatta yüz bir alın. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.